Herkese merhaba. Bir Nevi Defter Podcast kanalının yeni bir ay döküm bölümüne hoş geldiniz. Ben Merve. Ekim ayının kaydını alıyorum. Şu an Aralık ayındayız fakat. Hatta Aralık ayını bitirmek üzereyiz. Fakat bu süre içerisinde kendimde malayani bir şey konuşacak, boş bir şey hakkında ya da sair bir mevzu, gündem haricinde sair bir mevzu hakkında konuşacak mecali ve hevesi bulamadığım için bu kaydı bir türlü alamadım. Ve bir noktada almamaya da neredeyse karar vermiştim. Fakat bu diziyi ve bu sürekliliği bozmamak adına bu seriyi devam ettirmek istiyorum. Çünkü benim kendi hayatımda neredeyse devam ettirdiğim bir şey. Bazı şeyler yaşandığında, tatsız ve beni kalbimden yaralayacak şeyler yaşandığında bile bazı rutinleri ve hayat emarelerini, hayata dair o yaşamı sürdürdüğüm, beni yaşama bağlayacak o araçlar, yalnızca araçlar diyorum çünkü bunlar yaşama beni bağlayan şeyler değil. Daha çok bunların sebep olduğu o yaşam enerjisi beni hayata bağlayan şey. Bunu kesmek istemiyorum. Hayatımı tamamen soyutlamak istemiyorum ilgilendiğim alanlardan. Bu sebeple de önce Ekim, sonra Kasım, muhtemelen birkaç hafta içerisinde de Aralık ayının bu şekilde kaydını alacağım inşallah. Madde madde okuyacağım biraz. Üzerlerinde bazılarının çok durmayacağım. Çok durmaya değer şeyler değil ama yine ay içerisinde bazısı boş, bazısı çok gereksiz, bazısı <laughs> bir şeye dokunmayan, bazısı da gerçekten unutmak istemediğim maddeler olarak Ekim ayı bölümüne başlıyorum inşallah. Bismillah. Birincisi, gündemim belli ki oldukça temiz ve tasasız bir vaziyetteymiş ki şöyle bir not almışım. Tahminim Ekim ayının ilk günlerine tekabül eden vakitte. Mayonez yerine labne peynir kullanımını yaygınlaştıralım şeklinde bir madde. Özellikle patates kızartması ve makarna için müthiş bir alternatif. Bu arada bunu yalnızca sağlık açısından söylemiyorum. Mayonezi gerçekten seviyorum. Özellikle el yapımı mayonez benim çok sevdiğim ve evde sıklıkla yaptığımız bir şey. Fakat bence labne peyniri buna gerçekten iyi bir alternatif olabilir. Bir öneri olarak aklınızda bulunsun diyeyim. Patates için, özellikle patates kızartması için gerçekten çok keyifli oluyor. Bence makarna için de. Bununla beraber pancarlı ve labneli makarna tarifi olarak eklediğim bir şey olmuş. Pancarları haşlıyorsunuz ve labne peyniriyle beraber mikserden geçirip, daha doğrusu blenderdan geçirip bir makarna sosu haline getiriyorsunuz. Çok güzel kremalı bir makarna oluyor. Tabii ki bunun içerisine bir miktar tereyağı, zeytinyağı, belki biraz sarımsak, oldukça lezzetlendirilebilir bir baz oluşuyor. Hoş. Bir diğer madde.
Naneli çikolatalı puding yaptım ve bunun tarifi. Benim naneli çikolataya olan sevdam burada sık sık zaten dile getirdiğim anlaşılmıştır. Şu an zaten benim daha önceki podcastlerimde de kaydettiğim bu After Eight'in naneli çikolatası şu an benim boykot listemde olduğu için ve sırf bir şeyi çok seviyorum diye kendi kişiliğimden ödün vermek istemediğim için muhtemelen Allah'ın izniyle bir daha kesinlikle satın almayacağım bir ürün olacak Nestle'nin herhangi bir ürünü İnşallah. Çünkü naneli çikolata yemezsem <laughs> ölmem. Hayatımda da çok büyük bir eksiklik olmaz. Bunun alternatiflerini kendim evde düşünerek, yani atıyorum nane yağı kullanarak bir çikolata eriterek yapabilirim. Ya da işte naneli şeker eriterek bunu çikolatalı pudinge dökmüşüm mesela. Böyle alternatifler bulunabilir. Bunu söylemem bile bazı insanlar için bir şımarıklık olarak addedilebilir. Çünkü insanlar gerçekten nelerle uğraşıyor ve nelerin alternatifini bulabilmek için zorlanıyor. Biz burada oturmuş naneli çikolatadan bahsediyoruz. Fakat olay gerçekten naneli çikolata değil. Olay bir kahve de değil. Olay herhangi bir şey değil. Olay bir şeyden vazgeçebiliyor olmamız ve bunu sebatla devam ettirebiliyor olmamız. Çünkü gerçekten bu bizim kişiliğimizle, hassasiyetlerimizle, etik algımızla ve ahlak algımızla ve tabii ki vicdanlarımızla oldukça ilintili bir mesele. Böyle. Yine Ekim ayının ilk haftalarında Emel Matluti'nin konserine gitmiştik. Arkadaşlarla toplanıp hoş bir konserdi. Filistin meselelerinin ilk günlerinde daha yeni yeni olaydan haberdar olduğumuz vakitlerdi. Ve hiçbirimizin olayların bu raddeye geleceğini tahmin edemediğimiz bir vakitti. O vakitten zaten aslında biraz ruhsal olarak sallantıya girmeye başlamıştık. Bir diğer madde, benim derdim Müslümanca yaşamak diye bir madde koymuşum buraya. Müslümanca yemek, Müslümanca gezmek, Müslümanca çalışmak, Müslümanca düşünmek, Müslümanca üretmek ve Müslümanca ölmek. Aslında bunu tahminim, yani hatırladığım kadarıyla bir sohbete ettiğimiz bir sohbete binaen sarf ettim sanırım bu sözleri. Çünkü orada İslam'ın, Müslümanlığın ve hayatımızın bazı alanlarının ayrımı olabileceğine dair bir alternatif bir düşünce geliştirilince aslında iman ettiğimiz şeyin tüm eylemlerimize, icra ve ifa ettiğimiz her şeyin temelinde barınması gerektiğine de iman etmiş olmamız ön kabulüyle düşünmemiz gerektiğini söylediğim, bununla alakalı sohbet ettiğim bir günde aldığım bir nottu. Yani dolaylı olarak evet, Müslümanca yemek, gezmek, çalışmak, düşünmek, üretmek ve ölmek. Yani Müslümanca dememdeki kasıt burada bize bir hudut çiziyor olması. Yani bir şeyi evet eğer besmele çeker ve Allah'ın rızasını gözeterek icra edersek bunda tabii ki bir ecir beklentimiz olur. Fakat benim burada kastettiğim şey tam olarak bir ecir beklentisi değil de Daha çok bir hudut çizmek, yani Müslümanca yemek ne demek? Bazı şeyleri yememek demek. Müslümanca gezmek ne demek? Bazı yerlere gitmemek demek. Ya da Müslümanca çalışmak ne demek? Bazı işleri yapmamak, bazı kazanımlara sırtını dönebilmek, Müslümanca düşünmek keza, İslam'a ters düşen, muhalif düşen fikirleri benimsememek yolunda bir düşünce sistemi, fikir dünyası inşa etmek, Müslümanca üretmek ve Müslümanca ölmek. Zaten bunların hayatımızda bir rutin haline getirirsek eğer Allah rızasını ve Müslümanca olması hassasiyetini, o zaman muhtemelen, tabii ki Allah neyi nasip eder bilmiyoruz. Rabbim kuvvetli bir imanla karşısına çıkabilmeyi nasip etsin. Müslümanca ölmek de zaten hayatımızın temelinde, rutininde, akışında olan bir şeyin ölüm anımıza da denk gelebileceği ihtimalinin çok kuvvetli olmasıyla beraber Müslümanca ölmek kısmını da buraya eklemişim. Ve ardından kuvvetli bir idrak başlamış. Filistin meselesi başlangıcı. Ekim 2023 diye bir tarih almışım. Fakat bu tarih yalnızca işlerin bir kısmının yeniden vuku bulduğu, yeniden gündeme geldiği bir tarih. Başlangıç tarihini biz bu kısımda almıyoruz. Bizim için Ekim 2023 bir başlangıç tarihi değil kesinlikle. Bir zulmün yeniden gündeme geldiği ya da bir halkın, zulüm gören bir halkın topraklarını müdafaa edebilmek için yeniden mukavemete geçtiği bir tarih olarak belki zikredilebilir. Fakat Ekim 2023 bir başlangıç tarihi kesinlikle değildir bizim için. Devamındaki notlar biraz daha hatırlamak, kendime hatırlatmak amacıyla aldığım notlar. Misalen İsrail'in demir kubbe savunma sistemi aslında hayal ettiğimiz, gözümüzde haşa diyeceğim buna, putlaştırdığımız, tanrılaştırdığımız kadar kuvvetli olmadığını kendime hatırlattığım bir not. Bir diğeri İsrail yerleşimcilerini oranın güvenli olduğunu artık nasıl ikna eder bilmiyorum. Çünkü oranın orayı işgal ettiği ve oraya karşı halkın hala bir mukavemet gösterdiğini bir kez daha hatırlıyorsa ve zaten orada durmak için canını oraya, insanları orada tutabilmek için canını dişine takıyor ki orada yerleşimcilerini, aslında sivil işgalcilerini orada bulundurabilsin. Şu an halk yeterince korkmuşken ki biliyorsunuz bir taraftan da korkaklığıyla meşhur bahsettiğimiz insanlar. Orada yeniden oranın güvenli bir yer olduğu, onlar için güvenli bir yer olduğu izlenimini nasıl verecek? İnşallah veremez elbette. Bir diğer madde, aslında bunu burada zikrettim sanıyorum. Çok da emin değilim.
Fakat sosyal medyada çok sıklıkla konuştuğumuz, paylaştığımız bu bardak meselesi, Say Bismillah Yallah Drink bardakları. Bunun hakkında çok tafsilatlı bir not almamışım. Çok fazla da konuşulduğu için aslında yeniden yeniden gündeme getirmek istediğim bir şey de değil. Sadece kendimi hatırlatabilmek niyetiyle bu hadiseyi yazmışım ve bunu yayabilmek için yaptığımız bardaklar, o süreç, böyle hızlıca kolektif bir şekilde hareket edebilmemiz, sonrasında oluşturulan kermes vesaire. Bunlar benim için çok bu şeyin içerisinde, bu kaosun, bu üzüntünün içerisinde hoş olabilen bir nevi yaralarımıza merhem olabilecek nitelikte. Ufak tefek tabii ki olaylardı. O yüzden birkaç nefeslenmek için güzel hadiseyi de eklemişim. İsrail'in katlettiği Filistinli çocukların sayısına dair bir notum olmuş. Ardından İsrail'in 17 Ekim akşamı dolu bir hastaneyi bombalamasına dair bir notum olmuş. Etnik temizlik yapacağını alenen, neredeyse alenen ilan ettiğine dair bir notum olmuş. Ülkemden bazı insanlar İsrail'in yanında durdu ya da topluca savaşı kınayarak çok gri bir alanda durduğunu sandı gibi bir not almışım ki oldukça utanç verici. Bunu hatırlamak istemezdim ama hatırlama zaruretindeyim. Çünkü bu yalnızca bu vakti kapsayabilecek bir not değil. Bu baştan başa bir varoluş ve bunu unutmamam gerek. Bunu hatırlamamız gerekiyor maalesef. Bu insanlarla yaşadığımızı hatırlamamız gerekiyor. ABD'nin İsrail terörünü desteklediği ve neredeyse bütün Avrupa ülkelerinin buna destek verdiği sözlü ya da fiili olarak böyle bir not almışım. Biliyorum da hani ileride çocuklarıma falan bunu aktarmak isterim, hatırlatmak isterim. Aktarırken atlarım bu mevzuyu. Yine de burada dursun mahiyetinde alınmış bir not. Ukrayna'nın İsrail'e olan desteği ve dikkatlerin Ukrayna'dan gideceği için endişeliyiz açıklamasını not almışım. Gerçekten hayatımda daha ahmakça çok az hareket gördüm. Ahmakça diyorum, zavallı çok fazla hareketti. Bu da böyle bir soykırımın içerisinde komik bir hareketti gerçekten. Bazı çenesi düşük insanların Filistin bombalanırken ve bir etnik temizlik söz konusundayken böyle bir magazine, tarihi etnik bir magazine dalması hadisesini not almışım. Utanç verici bir not. Notlardan birisi daha doğrusu. Topraklarını sattılar meselesini gündem edilmesi ve oturup bunu böyle o koltuklarda geriye rahatça yaslanıp bacak bacak üstüne atmış hafif bir müstehzi bir gülüşle ve aynı şekilde bunu sunan insanın, bunu anlatırken öfkem çok diri hala. Bunu sunan insanın kalkıp bu konuyu evet gördünüz mü ben haklıydım der gibi böyle o istihza bahsi o kadar utanç verici, o kadar cringe diyeceğim buna ya, cringe. Gerçekten bir vaziyetti ki Acınası bir şey. Yani öfkeleniyorum fakat böyle bir düşman öfkelenir gibi değil gerçekten. Acınası bir öfke diyebilirim bunun için. Ve tabii ki bu isimleri de buraya eklemişim ki hani ola ki bir gün unuturum, aklımdan çıkar. Bu insanların nasıl insanlar olduğunu şurada burada bir şekilde aklımda bulundurayım diye. Boykota dair birkaç not almışım. Boykot listem ne olacak, neleri boykot edeceğim gibi bir not almışım. Neden boykot? Bunu kendime hatırlatabilmek için. Bu gereksiz miydi? Bunu kendime hatırlatabilmek için ya da ben bu şekilde birilerine zarar verebilir miyim? Ya da zarar vermek mi benim esas gayem? Bunu kendime hatırlatabilmek için bir not almışım. En altına da bir Müslüman olarak omurgalı bir şekilde var olabilmek için, dürüst ve tutarlı bir mevcudiyet gösterebilmek için diye bir not daha almışım boykot konusunda. Hülasa bir not. Çok uzun uzadıya bir şeyler söylemeye gerek yok ki zaten söylenecek pek çok şeyi söyledik. Artık birilerinin gerçekten ikna olması gerekiyor mu bu konuya? İkna edilmesi gerekiyor mu daha doğrusu? Bundan pek emin değilim. Bunca vakitten sonra şurada 2,5 ay geçmiş hala ve hala biz birilerini ikna edebiliyorsak bu körlük değildir. Bu bir şeylerden bir haber olmak değildir. Bu kasten yüzünü dönmektir. Kasten bir cephe almaktır. O yüzden bunun gerisini çok da artık ikna edilebilecek bir safha geçildi diye düşünüyorum. Velhasıl Ekim 2023 notlarımın bu şekilde sonuna gelmiş oldum. Bir sonraki podcast bölümünde görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.